Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber pes yirmi birde top açılımı videosuyla karşınızdayım. Güzel bir top açılımı videosu olmasıyla dileklerim. Hemen bu ödüllerimizi alalım. Bu toplarımızı açacağız. Hemen başlayalım en iyisi. sekiz tane topumuz varmış. Bir tane de My Club, iki tane de Box Draw'dan açarız. Hemen şöyle gidelim. Bedava verdiği Omar Mascarell. Kaçlıkmış? seksen altı D O S doksan üç ve doksan iki oluyordu galiba. Ya doksan üç ya doksan iki oluyordu. Hemen alalım D O S'mizi. Hemen silver balları açayım. İki tane varmış gümüş top. Queting Bordeaux oyuncusu. Geçiyoruz. Hemen bunu da açalım. Evet, bakalım kim gelecek. İtalya. Sarı top geldi gümüş toptan. <laughs> Adını birazcık zor. Okunması zor. Boş ver diyelim, geçtik. Gold ball sarı topumuzu açalım. Bakalım ne gelecek. Fransa. Sarı top. Lille'den Renato Sanches geldi. seksenlik Lille oyuncusu. Hemen açalım. Nereye gittik? Bilmiyorum, tamamen kırmızı oldu. Çin'e gittik ve Talisca geldi. Evet. Çin'den Talisca geldi. seksen birlik Guangzhou Evergrande ofansif orta savunucusu, eski Beşiktaşlı. Bir tane daha açalım. Evet. Fransa'ya bir defa daha gidiyoruz. yirmi bir numaralı Marsilya'dan, tanımıyorum kendisini. Ranger göbek oyuncusu, seksen birlik. Ve sonuncu sarı topumuzu açalım.
İtalya'ya gittik bir defa daha. Sarı top Gomez mi bu? on bir numaralı Kolarov geliyor. Sol bek oyuncusu Inter'in. seksen üç overall'lı. Evet, isterseniz bir tane ben şundan açma taraftarıyım aslında. Burada doksan beşlik ofansif orta saha oyuncusu Kevin De Bruyne var. Ben buradan Pogba'yı da çok istiyorum. Ve Wilfried Zaha. Evet. Çok beğendiğim bir oyuncu. Overall'larında yüksek. Şurada seksen dokuz denge. doksan dört hızlanma falan. Ya da Bayern Münih mi açsak? Barcelona mı açsak kararsızım. Bir tane Barcelona açalım biz. Anlaşa bastık. Dest gelebilir, sağ bek oyuncusu. doksan beşe kadar yükseliyor. İşime yarayabilir. Ya, Messi gelmedi. iki numara Dest olabilir. Evet, Dest geldi. Bahsettim ondan. D seksen beş doksan beşe kadar yükseliyor arkadaşlar. on rating yükseliyor. Evet, geldik efsane topumuza. Tabii ki de Diego Armando Maradona'yı istiyorum ben. Özellikle efsane doksan dokuz top sürme, doksan sekiz top kontrolü, doksan yedi sıkı top tutma, doksan altı overall'ı, duran top, bitiricilik enfes. Buradan başka Andres Iniesta gelebilir. Ee, Ronaldinho gelebilir. Ve de D O S Patrick Vieira. O da iyi bir oyuncu. Hadi açalım. Bastık. Legend yazdı. Geliyor. Evet, sağ ayaklı. Romario mu? Hayır, değilmiş. Kim bu bilmiyorum. Tanımıyorum. Love mı? Evet, Love. Evet. İşimize yarayacak bir oyuncu değil. Love. Boxer'a açalım. Şöyle sadece İspanya'dan oyuncular var. Bari bir Messi verse de rahatlasak. Son kez bir siyah top çıkmış olacak. Geliyor. İspanya.
Ve gümüş top. Sevilla'dan altı numara oyuncusu olması lazım. Gudelj. Evet, Claudio Bravo, eski Barcelona ve Radoja geldi. Hemen şöyle deste basalım. Takımım. Oyuncular. Dest altlarda. Şurada görmüştüm onu. Heh. Dest kırk yedi seviyesi var dediğim gibi doksan beş oluyor. iki yüz yedi bine tamamlıyor. Şöyle basalım. iki yüz yedi bin antrenman puanına. Evet, otuz seviye oldu neredeyse. kırk oldu. kırk beş ve kırk yedi doksan beş overall'lı sağ bekimiz Dest takımımıza hoş geldi. Özellikleri bir karşılaştıralım isterseniz Pavard'la. Pavard oyuncu ayrıntıları. yetmiş dört top kontrolü seksen beş, alçaktan pas seksen yedi, yüksekten pas doksan iki, kafa seksen dokuz, doksan bir hızı var, doksan üç sıçraması. Hemen bakalım Dest'e. Burada Dest. Oyuncu ayrıntıları. Evet, daha iyi. Top sürmesi doksan. Yüksekten alçaktan pas Pavard'ınki daha iyi ama doksan dokuzluk bir hızı, hızlanması doksan dokuz. Şut gücü seksen yedi, denge doksan dört. Agresifliği de varmış. Evet, Dest'i biz hemen koyalım. Şöyle. Bizim için daha iyi olacak. Takım gücümüz dört bin yüz beş. Maliyet altı yüz elli neredeyse, altı yüz kırk dokuz, altı yüz elli. Evet, kaydedildi. Yani takımımız böyle. Evet arkadaşlar, bir dahaki S M yani, e, Soccer Manager iki bin yirmi Fenerbahçe kariyer bölüm iki gelecek. Akşam civarında. Onu bekleyin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.